Kızıyorsunuz bana şu an. Kızmayın. İki yıl önce onu kaybettim. Siz benim ne çektiğimi bilmiyorsunuz. Bilseniz de asla anlayamazsınız. Keşke o kefeni hiç açmasaydım. Belki öldüğüne ikna olmaz. İçimde hep bir umut taşırdım. Bir gün gelecek derdim. Beklerdim. Yaşamak için bir nedenim olurdu. Sonra anladım. Toprağa giren Poyraz ama ölen bendim. Günler geçiyordu. Aylar geçiyordu. Mevsimler geçiyordu. Ama içimdeki acı geçmiyordu. Geçmediği gibi katlanarak artıyordu. Ne zaman sokağa çıksam onunla gittiğimiz yerlere gittim. Hepsinde hıçkırarak ağladım. Etraftan insanlar koştu yetişti. Neyin var dediler. Sevgilim öldü dedim. Durdular. Baktılar. Sonra beraber ağladık. Tutunamayanları on üç kez, tehlikeli oyunları sekiz kez okudum. Oyunlarla yaşayanları zaten altıncı okuyuşumda ezberlemiştim. İki kere psikiyatriste götürdüler. Bir hafta hastaneye yatırdılar. Ama bir gece kaçtım. Poyraz'ın mezarında ağlarken suçüstü yakalandım. Bu kız delirdi galiba dediler. Delirseydim her şey çok daha kolay olacaktı. Ama o kadar çok acı çekiyordum ki deliremedim. Şimdi kendinizi benim yerime koyun. Çok sevmişsiniz, çok aşıksınız. Ama adam aniden ölüyor. Damarlarınızda sanki kan değil, zift dolaşıyor. Her nefesinizde ciğerinize bir bıçak sokup deşiyorlar. Bu kadar acıya dayanabilir misiniz? Dayanamazsınız. Ben de dayanamadım. Poyraz'ın ölümünden tam on bir ay, sekiz gün, üç saat otuz dokuz saniye sonra bu dünyadan kendi rızamla gitmeye, bu acıya bir son vermeye karar verdim. Allah yardımcım olsun.